Bir önceki dersimizde Reducer kavramının ne olduğu ve hangi amaçlar için kullanıldığını öğrendik. Bu dersimizde ise Redux State üzerine bir blog bilgisi, bir obje bilgisi ekleyelim. Şimdi olayları dediğimiz gibi parça parça bakmakta fayda var. Biz bir state bilgisi tanımladık. Tamamen burada bir gelen bir blog bilgisinin hangi şemada ya da bir auth bilgisinin hangi şemada olması gerektiğini göstermek için biz, biz sadece bu şekilde bir obje şeması burada tanımladık. Ve aşağıya geldik, bir tane state bilgisi tanımladık. State'i blog reducer içerisine vereceğiz ve göndermiş olduğumuz action parametresine göre bir işlem yapılacak. İşlemi nerede yapacak? State üzerinde. Ancak burada birden fazla state var. Bunları da tabii ayrı dosyalar içerisine alacağız. Ancak hepsini bir sayfada görmek adına bu şekilde şimdilik kalsın. Burada birinci reducer'ımız, burada ikinci reducer bilgisi ve reducer'ları store içerisine eklememiz gerekiyor. Create store aracıyla combine ediyoruz bunları ve birinci reducer'a blog ismini, ikincisine ise auth ismini bu şekilde veriyoruz. Ve biz gelip örneğin blog listesi üzerine, blog state'i üzerine bir bilgi ekleyelim. Peki bu bilgiyi eklemek için ilk başta console log ifadesini gelip buradan şöyle store nokta diyerek buradan subscribe metodumuz vardı hatırlarsınız. Ne zaman ki state üzerinde bir değişiklik olacak, o zaman çalışacak olan bir yapıydı burası hatırlarsınız. Buradan direkt şöyle bir arrow function içerisine burada tanımlamış olduğumuz içeriği yukarıya direkt alalım. Store içerisindeki blog bilgileri içerisine bir değer atamak için yukarıya gelelim. Dediğimiz gibi blog state'i, blog state'inin şöyle hemen üstüne gelerek burada bir action tanımlaması yapacağız. Şöyle bir action tanımlaması. Action bizim için ne yapacağımızı önceden tanımlayacak olan bir obje de hatırlarsınız. Bunu reducer içerisine tabii ki göndereceğiz. Burada bir obje tanımlamamız var. Obje tanımlaması içerisinde bir type parametresi olması gerekiyordu hatırlarsınız. Type içerisine örneğin işimiz ne burada? Ne yapmak istiyoruz? Blog eklemek istiyoruz. Dolayısıyla burada type parametresine blog bilgisini bu şekilde, add blog bilgisini bu şekilde tanımlayabiliriz ve gönderdiğimiz zaman biz bu objeyi reducer'a gönderdiğimiz zaman bir de içerisinde bir bilgi olsun. Örneğin burada blog bilgisini tanımlayabiliriz ve blog bilgisi bizim için burada bir dizi elemanı olacak ve dizi elemanı da zaten tarzı bu şekilde, yani şeması bu şekilde. Buradan bir I D bilgisi vereceğiz. İkincisi title, description ve date added bilgilerini bu şekilde tanımlayacağız. Ancak bu parametreleri biz direkt buraya yazmak yerine, yani gelip ben aslında bunu alıp buraya bu action bilgisini direkt gönderebilirim. Ancak bunu action bilgisini gönderebilmek için bir fonksiyon tanımlayalım. Yani fonksiyonun buradaki görevi aslında bu fonksiyonları da şöyle action creator deniyor. Buradaki fonksiyonun maksadı biz ne zaman dışarıdan bir parametre göndereceğiz fonksiyona ve o parametreleri alacak. Gönderdiğimiz parametre title, description, date added, yani blog bilgisini oluşturacak olan bilgileri fonksiyona dışarıdan parametre olarak göndereceğiz ve bize de bir objeyi oluşturup geriye gönderecek. Yani bizim için aslında bir action create, yani action oluşturucu metodu olarak bunu da tanımlayabiliriz. Buradan şöyle bir const bilgisi tanımlayalım ve buradan şöyle add blog diyelim fonksiyon ismine ve fonksiyon şöyle dışarıdan bir parametre alacak. Parametre Blog bilgilerini alması için oluşturacak. Buradan şöyle parantezleri açalım ve geriye bir tane şöyle bir obje bilgisi dışarıya gönderecek. Obje bilgisi aslında bizim burada tanımlamış olduğumuz obje. Şunları da silelim. Direkt buraya alalım. Ve dediğimiz gibi blog bilgisi için bir I D bilgisi olacak. Buradan I D örneğin iki bilgisini verelim. Buradan gelip şöyle title bilgisi verelim. Buradan title bilgisini buradan şöyle A, A diyelim. Buradan bir description bilgisi bize gelsin. Buradan örneğin şöyle B B diyelim. Buradan daha sonra date added bilgisi burada eklensin ve bunu da şöyle sıfır bilgisine bu şekilde verebiliriz. Ve bizim için burada bakın bir objeyi geriye gönderecek. Objeyi oluşturmak için gerekli olan bilgileri de biz dışarıdan alalım. Bu bilgileri de nasıl alalım? Bir obje şeklinde dışarıdan alalım. Ve bize gönderecek olan bir obje bilgisinin içerisindeki örneğin title bilgisi olsun. I D bilgisini otomatik sayı olarak burada tanımlayabiliriz. Şöyle title bilgisi olsun ve dışarıdan kullanıcı bir bilgi göndermezse title örneğin boşluk değerini bu şekilde atayabiliriz. Varsayılan değeri boşluk olsun. Ya da gelip buradan bir description tanımlaması yapalım. Ve buna da başlangıçta şöyle boş bir değer ataması yapalım. Date added bilgisi dışarıdan gönderelim ve buradan kullanıcı göndermezse bunu sıfıra bu şekilde eşitleyebiliriz. Burada kullanıcı dediğimiz gibi parametre olarak bir obje bize gönderecek ve obje içerisindeki her bir bilgiyi de biz bu şekilde içerisinden direkt alabiliriz. Yani buradan aslında I D bilgisini burada buradan dışarıdan alabiliriz tabii ki. Ancak I D bilgisi için de burada ekstra bir paket kullanacağım. Bu paket ismi de şunu durduralım ilk başta. Şöyle Command C ile durduralım, temizleyelim ve buradan N P M install buradan bizim için bir unique identifier, yani benzersiz bir sayı üreten bir paket. Bunu N P M install şeklinde bunu kuracağım. Peki projeye başarılı bir şekilde kuruldu. Hatta gelelim bunun kullanımına da şöyle bakabiliriz. Şu şekilde bir arama yapalım. Gelip buradan N P M paketlerine baktığımızda burada kullanım zaten bize veriliyor. Kullanımı N P M install şeklinde bu paketi kuracağız ve E S altı modül sözdiziminde kullanacağımız buradan ilgili paket içerisinden alacak olduğumuz bilgi. Örneğin gelip bunu direkt alalım ve biz direkt fonksiyon ismini çalıştırdığımız zaman bize bu şekilde bir sayıyı direkt üretecek ve gönderecek. Dolayısıyla yukarıya gelelim. Şöyle direkt importun altına buraya gelelim. Ve buradan şöyle bunu da hatta bu şekilde bir tanımlama yapacağım. Ve bu fonksiyon ismini de aşağıda kullanacağız. Buraya ihtiyacımız var mı? Hayır, yok. Şemayı burada zaten kullandık. Dolayısıyla bu şemayı buradan silelim. Ve buradan add blog derken artık buradan ilgili fonksiyon ismini çağırdığım zaman bize benzersiz bir sayı burada gelecek. Ve title bilgisi peki nereden gelecek? Direkt fonksiyona gönderilen bilgi. Dolayısıyla bunu silelim, direkt title diyelim. Ve burada description bilgisi bize gelsin. Şöyle küçük harfle description.
diyelim. Ve burada dışarıdan gönderdiğimiz date edit bilgisini bu şekilde alalım. Peki şimdi biz add blog çağırdığımız zaman artık bize bir tane action objesi artık geliyor. Dolayısıyla biz bunu nerede çağıralım? Gelip buradan şöyle subscribe ettikten sonra şöyle store nokta dispatch diyerek buradan şöyle dispatch aracılığıyla şöyle parantezi açalım ve buradan şöyle add blog metodunu buraya direkt gönderebiliriz ve add blog metodu içerisinde de göndermiş olduğumuz örneğin bir title bilgisi olabilir. Göndermezsek varsayılan değerlerine burada eşitlenir. Buradan title diyerek örneğin şöyle blog title bir diyelim. Şöyle virgül diyerek şöyle bir description bilgisi gönderelim. Ve buradan da şöyle blog description şöyle bir diyelim. Ve date edit bilgisini göndermemiz gerekmiyor. Göndermemiz zaman sıfır bilgisini bu şekilde aktaracak. Peki biz şimdi dediğimiz gibi bir obje içerisine gönderecek olan parametreleri burada set etmiş oluyoruz ve parametreler gelip direkt burada eşitlenecek ve gelen parametreler blog objesinin oluşmasını sağlayacak ve add blog bizim için bir action objesini burada geriye gönderecek ve bizim burada yapmamız gereken artık blog reducer içerisinde ilgili niyette bir state üzerine bir değişiklik yapmak isteyen bir talep geldiğinde bu talebi yerine getirmek. Dolayısıyla case diyerek burada gelen action bilgisinin type'ına burada bakacağız. Buradan gelen bilgi örneğin add blog ise bu durumda buradan şöyle return diyerek geriye state bilgisini geriye göndereceğiz. Bunu bir dizi olarak geriye göndereceğiz. Neden? Çünkü blog bir bizim için bir dizi ve bu dizi içerisine gelecek olan bilgi şöyle state. State bizim için sonuçta bir blok listesi. Yani içerisinde örneğin daha önceden beş tane blok olan bir dizi ve dizinin her bir elemanını burada tek tek yazmış oluyoruz. Ve dizi içerisinde ekstra olarak sonuçta bir geriye bakın buradan bir dizi gönderiyoruz ve dizi içerisinde önceden state içerisinde beş tane blok varsa ben buraya ekstra olarak action içerisinden göndermiş olduğum blok bilgisini aktaracağım. Dolayısıyla bana altı tane blok bilgisi burada gelmiş olacak. Örneğin gelip şu şekilde bir uygulama yapabiliriz. Örneğin şöyle const diyerek name isimli bir dizi tanımlayalım ve dizi içerisine gelip buradan örneğin isimler atayalım. Örneğin buradan şöyle Ali diyelim, buradan şöyle Ahmet diyelim. Ve bu şekilde iki tane bilgi olsun. Ve ben gelip buradan şöyle names bilgisini çağırdığım anda bakın bize iki tane bilgi bu şekilde geliyor. Ve ben aslında blok listesi benim için bu şekilde bir yapı ve dizi içerisinde tabii ki her bir eleman burada string, ancak biz obje, bir blok objesi burada tanımladık. Ve bizim burada aslında return diyerek state bilgisini geriye gönderirken yapmış olduğumuz işlem separate operatör kullanımı. Örneğin biz buradan şöyle return dedikten sonra aslında burada bir parantez, bir köşeli parantez açıyoruz ve köşeli parantezin içerisine gelip biz buradan nokta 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 diyerek buradan names bilgisini bu şekilde aktardığımızda bakın altta zaten Ali Ahmet dizisi burada geliyor. Yani buradaki her bir eleman biz names'i çağırdığımızdan dizi olduğu gibi geliyor ancak dizi içerisindeki her bir elemanı tek tek çağırmak istiyorum. Ve names'in sonuna da ekstra bir parametre ekleyeceğim. Burada ekleyecek olduğum parametre ise örneğin şöyle Ayşe diyelim. Bu durumda enter'a bastığımız anda bakın bize gelecek olan üç elemanlı bir dizinin burada olduğunu görüyoruz. Yani bizim için dediğimiz gibi Dizi içerisinde daha önceden beş tane blog varsa ben üçüncü olarak ekstra bir blog bilgisini ekliyorum ve bunlar birleşip bana örneğin altı elemanlı bir blog bilgisi olarak geriye gelecek. Burada tamamen yaptığımız işlem bu. Dediğimiz gibi buradaki listenin her bir blog elemanı tek tek dışarıya çıkartılmış oluyor ve ekstra bloğu üzerine ekleyerek direkt buradan return etmiş oluyoruz. Peki bu şekilde add blog üzerine bir action bilgisini gönderiyoruz. Action içerisindeki case diyerek burada add blog mu ve ayrıca göndermiş olduğumuz action içerisinden göndermiş olduğumuz blog parametresi de burada zaten burada set edilmiş ve dışarıdan gönderdiğimiz bilgiler de bu şekilde bekleniyor ve biz bunu aşağıda gelip dispatch ediyoruz. Dispatch ederken de gönderdiğimiz parametreler bunlar. Peki uygulamayı gelip şöyle kaydedelim ve gelip buradan uygulamayı şöyle tekrar şöyle çalıştıralım. Peki uygulamaya baktığımızda bakın blog listesi üzerine eklenen bakın bir tane bilgimiz burada var. Bakın I D bilgisi otomatik bir unique identifier değerine, bir sayıya benzer bir sayıya sahip. I D bilgisi, description bilgisi, date edit bilgisi burada set edilmediğinden dolayı sıfır bilgisine bu şekilde eşit. Ve gelip o halde biz artık yapımız hazır. Biz buradan gelip örneğin dispatch ettiğimiz yapıyı gelip buradan arttıralım. Blog title buradan iki diyelim. Buradan description'e gelip buradan şöyle iki diyelim. Ve gelip buradan da şöyle bir date bilgisi ekleyelim. Date edit bilgisi içerisinde de gelip buradan şöyle bir date, şöyle date objesi üzerinden şöyle now direkt diyebiliriz. Buradan millisecond şeklinde bu bilgi bize geliyor olsun. Peki bunu kaydedelim. Kaydettiğimiz anda gördüğünüz gibi ikinci blog bilgisi içerisinde her bir değişiklik olduğunda sonuçta liste tekrar yazdırılıyor. Subscribe metodu bunu sağlıyor. Değişiklik olduğu zaman console log çalıştırılıyor. İkinci objeye baktığımızda bakın birincisi gördüğünüz gibi bu şekilde, ikincisine baktığımızda bu şekilde bir yapımız burada mevcut. Peki artık state içerisinde tanımlanan liste üzerine, blog listesi üzerine istediğimiz zaman bir elemanı gelip burada direkt ekleyebiliriz. Tek yapmamız gereken add blog metodu zaten bize reducer'ın beklemiş olduğu bilgiyi, action objesini zaten burada sağlıyor ve biz bunu göndermekle bu şekilde state üzerine bir bilgi eklemiş oluruz. Tabi ilerleyen aşamalarda React komponentler içerisinden bu bilgileri alıp ilgili metodu göndereceğiz ve state içerisindeki bu bilgiler set edilmiş olacak. Peki bunu kaydedelim. Bir sonraki dersimizde ise bir blog bilgisini state içerisinden nasıl sileceğiz öğrenelim.